Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü konumuz dünyanın hareketleri. Dünyamızın bilmemiz gereken iki türlü hareketi var. Birini kendi ekseni etrafında yapar. Buna günlük hareket deriz. Birini de güneş etrafında yapar. Buna da yıllık hareket deriz. Biz bu videomuzda günlük harekete ve günlük hareketin sonuçlarına, günlük hareketin hayatımıza etkilerine yer vereceğiz. Buyurun başlayalım. Dünyamızın günlük hareketi ya da diğer bir ifadeyle eksenel hareketi, kendi ekseni etrafında dünyamız batıdan doğuya doğru dönerek bu hareketini yapar. Bu hareketini diğer bir ifadeyle saat ibresinin tersi yönünde yapar. Batıdan doğuya ya da saat ibresinin tersi yönünde yapar. Her dönüşünü 24 saatte tamamlar. Buna bir gün, bu harekete de günlük hareket denir. Bunu yaparken ekseni etrafında döndüğünü düşündüğümüz için bu harekete eksen hareketi ya da eksenel hareket de denir. Şimdi bu hareketin günlük hayatımıza ne gibi etkileri var? Bunları tek tek görelim. Dünyamızın günlük hareketin sonuçlarına bakalım. İki türlü hız ortaya çıkar öncelikle. Dünyamızın kendi ekseni etrafında dönmesinden dolayı iki türlü hız ortaya çıkar. Bunlardan birincisi çizgisel hız, bir diğeri açısal hız. Peki nedir çizgisel hız? Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesinden kaynaklanan hızın kilometre cinsinden değeridir. Ekvatorda 1670 kilometre, orta kuşakta 45 enleminde 1183 kilometre, 90. enleme geldiğimizde ise dönmeyen nokta olarak kabul ettiğimiz kutup noktasında bu hız sıfırdır. Yani çizgisel hız ekvatordan kutba azalan bir hızdır. Bir diğer hızımız ise açısal hızdır. Açısal hız dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesinden kaynaklanan hızın açı cinsinden değeridir. Dünyamız ekvatorda bir dönüşünü 24 saatte yaparken orta kuşak ya da kutba yakın bir yerde de bir dönüşünü 24 saatte yapar. Dolayısıyla dünyamızın neresinde olursanız olun 24 saatte bir tur atmış olursunuz. Dolayısıyla 360 derecelik bir açı yapmış olursunuz. O zaman dünyanın her yerinde açısal hız aynıdır. Dünyamız 24 saatte 360 derece, 1 saatte 15 derecelik açı yapar. Bu dünyanın her yerinde aynıdır, değişmez. Evet, dünyamızın günlük hareketinden dolayı 1 çizgisel hız, 2 açısal hız ortaya çıkıyormuş. Bunları öğrendik. Bir diğer sonucu dünyamızın günlük hareketinin gün kavramının ortaya çıkması. Dünyamız kendi ekseni etrafında her dönüşünü 24 saatte tamamlar demiştik. İşte biz buna bir gün diyoruz. Eğer dünyamız bu hareketini yapmamış olsaydı biz gün kavramını kullanmıyor olacaktık. Dolayısıyla gün kavramının var olması, ortaya çıkması dünyanın kendi ekseni etrafında yapmış olduğu günlük hareketle alakalıdır. Bir diğer sonucu ise gece gündüzün birbirini takip etmesi. Dünyamız kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru döndüğü için gördüğünüz gibi gündüz ve gece ardalanır. Şayet dünyamız bu şekilde dönmüyor olsaydı, dursaydı, dünyanın bir yarısı hep gündüz, bir yarısı hep gece olacaktı. Dünyamız günlük hareketini yapmaya devam ettiği için gece gündüz ardalanmaktadır arkadaşlar. Gece gündüzün ardalanması birbirini takip etmesi demektir. Bu da dünyanın günlük hareketinin sonucudur.
Geldik merkez kaç kuvvetine. Dünyamız kendi ekseni etrafında döndüğü için merkez kaç kuvveti ya da Coriolis kuvveti dediğimiz bir kuvvet ortaya çıkar. Aslında dünyamızın kendi ekseni etrafında dönmesinden kaynaklanan bir savrulma kuvvetidir bu. Bunu tam olarak anlamanız için size şu sağ tarafta günlük hayatta da kullandığımız bir salıncaklı dönme dolap verdik. Şimdi arkadaşlar bu gösterdiğimiz salıncaklı dönme dolabın merkezi. Bu dönme dolap ne kadar hızlı dönerse bu salıncakta sallanan bireyler bu merkezden o kadar uzaklaşırlar. Dolayısıyla merkez kaç kuvveti de tam böyle bir şeydir. Dünyada en hızlı dönen yer ekvatordur. Dolayısıyla en çok savrulan, merkezden en çok uzaklaşan, bu nedenle şişkin olan yer de ekvatordur. Dolayısıyla merkez kaç kuvveti ekvatorda fazla, kutba doğru azalır. Tekrarlıyorum. Merkez kaç kuvveti dediğimiz dünyanın kendi ekseninde dönmesinden kaynaklanan bir savrulma kuvvetidir. Ekvatorda fazladır, kutuplara doğru azalır arkadaşlar. Dünyamızın kendi ekseni etrafında dönerken aynı zamanda atmosferle beraber bu dönüşünü yaptığını biliyoruz. Dolayısıyla dünya üzerinde esen rüzgarlar kuzey yarımkürede ve güney yarımkürede dünyanın dönüş yönüne doğru saparlar. Ancak burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Biz bunu hep söylüyoruz. Rüzgarlar kuzey yarımkürede esme yönünün sağına saparlar. Güney yarımkürede esme yönünün soluna saparlar. Bazı arkadaşlarımız diyor ki hocam ikisi de aynı yöne sapmış diyor. Arkadaşlar kendinizi rüzgarın yerine koyarsanız mesela kuzey yarımkürede esme yönünüzün bakın sağ koluna sapmış oluyor. Şimdi kuzeye sırtınızı döndüğünüzde ve güneye baktığınızda dolayısıyla esme yönünüzün sol kolunuz üzerine saptığını görürüz. Rüzgarların esme yönünün soluna sapmış olur. Bu nedenle ne diyoruz? Dünyamız kendi ekseni etrafında döndüğü için atmosferinde hareket halinde olan hava akımları da yani rüzgarlar da kuzey yarımkürede sağa, güney yarımkürede sola saparak eserler. Bu da dünyanın günlük hareketinin sonucudur. Yine buna benzeyen bir diğer sonuç da arkadaşlar ya da bundan kaynaklanan bir diğer sonuç da basınç merkezleridir. Şimdi ekvatorda ısınıp yükselen hava akımları dünyanın atmosferiyle beraber dönmesinden dolayı sapmaya uğrar. Bakın her iki tarafta da 30. enlemlere doğru bu sapan havalar aşağı doğru çöker. Çökmeye bağlı olarak yüksek basınçlar oluşur. Bu havanın çökmesi sapmayla alakalı olduğu için 30. ve 60. enlemlerde yıl boyunca oluşan dinamik kökenli basınç merkezleri ortaya çıkar. Bu basınç merkezlerinin oluşumunu basınç konusunda çok daha detaylı anlatacağız. Burada bilmemiz gereken 30. ve 60. enlemlerde sürekli oluşan dinamik basınçların oluşma sebebi dünyanın günlük hareketinden kaynaklanan sapmalardır ve hava akımlarıdır arkadaşlar. Demek ki neymiş? Dünyamızın günlük hareketine bağlı olarak 30. ve 60. enlemlerde dinamik kökenli basınç merkezleri oluşuyormuş.
Evet, bir diğer sonucuna baktığımızda dünyamızın günlük hareketinin işte hava akımlarının, atmosferde bulunan hava akımlarının saptığını görüyorsunuz. Bunun yanında bir de dünya üzerindeki okyanus akıntılarında halkalar oluşur. İşte burada bunu da görüyorsunuz şu an. İşte dünya dönmeseydi okyanus akıntılarında böyle halkalar oluşmazdı. Dünya üzerinde ekvatordan kutba ya da kutuptan ekvatora doğru esen, akan okyanus akıntıları var. Bu akıntılar gördüğünüz gibi halkalar oluşturarak akıyorlar. Bu da dünyanın günlük hareketinin bir diğer sonucudur arkadaşlar. Yine günlük harekete bağlı olarak gün içinde bir takım değişiklikler yaşanır. Burada aslında günlük hareketin sonuçlarında buna dikkat etmemiz gerekiyor. Gün içinde yaşanan değişimler günlük hareketle alakalıdır arkadaşlar. Burada günlük harekete bağlı olarak gün içinde güneşin geliş açısında meydana gelen değişmeyi görüyoruz. Biz bunun için 21 Mart tarihini ve ekvator üzerinde bir noktayı baz aldık. Ekvatordasınız. 21 Mart'ta sabah uyandığınızda güneş daha yeni doğuyor. Çok küçük bir açıyla. Açı gittikçe büyüyor. Öğleye doğru açı büyüyor. 15 derece, 45 derece ve tam öğle vaktinde 21 Mart'ta ekvatora dik geldiği için tam 90 dereceli alacaksınızdır. Dolayısıyla gün içinde sabah açı küçük, öğleye doğru gittikçe büyür. Öğleden sonra tekrar açı küçülmeye başlar ve gün içinde güneşin gelme açısı değişir. Biz bunu her gün yaşıyoruz zaten. Sabah kalktığımızda güneş doğuyor. Küçük açıyla geliyor güneş. Öğleye doğru açı gittikçe büyüyor. Öğlen alabileceğimiz en büyük açıyla güneşi alıyoruz. Öğleden sonra açı gittikçe küçülüyor ve akşam güneş tekrar batıyor. Dolayısıyla gün içinde güneşin gelme açısının değişmesi de dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesiyle alakalıdır arkadaşlar. Buna bağlı olarak gün içinde sıcaklıklar değişir arkadaşlar. Yani sabah hava soğuktur. Hatta sabah güneş doğmadan önceki vakit günün en soğuk vaktidir. Gece boyunca hava ısı kaybeder. Sabaha kadar ısı kaybetmeye devam eder. Güneşin doğmadan önceki vakti günün en soğuk vaktini verir bize. Güneşin doğmasıyla birlikte hava ısınmaya başlar. En sıcak vakti de öğleden sonra 1-2 gibi ulaşır arkadaşlar. Demek ki güneşin gün içinde gelme açısının değişmesi gün içinde sıcaklıkları değiştiriyor. Ve yine güneşin gelme açısının gün içinde değişmesi günlük harekete bağlı olarak bir cisimlerin gölge boyunda değiştirir. Sabah kalktığımızda bir cismin gölgesi uzundur arkadaşlar. Öğle vaktine geldiğimizde cismin gölgesinin kısaldığını görürüz şurada. Tekrar akşam vakti cismin gölgesinin uzadığını görürüz. Alt tarafta da gölge boyu zaman grafiğine baktığımızda gün içinde verilmiş bir zaman grafiği. Sabah vaktinde gölge boyu uzun, öğle vaktinde gölge boyu kısa, akşam tekrar gölge boyu uzuyor. Bunun da sebebi günlük harekettir arkadaşlar. Günlük harekete bağlı olarak güneşin gelme açısı değişir. Buna bağlı olarak da cisimlerin gölge boyu değişir.
Günlük hareketimizin bir diğer sonucu gündüz hava ısındı, sıcaklık yüksek. Geceliğin hava soğuk, sıcaklık düşük. Gece gündüz sıcaklık farkına bağlı olarak cisimlerde bir parçalanma meydana gelir. Bunu en çok mesela ellerimizin çatlaması olayında yaşarız. Mesela kış aylarında çok daha belirgindir. Evin içi sıcaktır, dışarısı soğuktur. Ya da çok fazla suyla temas ettiğimizde ellerimizin sıcak soğuk dengesizliğinden çatladığını görürüz. İşte buna benzer bir olayı arkadaşlar çöllerde çok bariz yaşarız ya da karasal iklim bölgelerinde çok bariz yaşarız. Dünyada karasal iklim bölgelerinde ve çöllerde gündüz sıcak gece soğuk olduğu için kayaçlar bu şekilde sıcaklık farkına dayanamazlar ve çatlarlar. Biz buna fiziksel ya da mekanik parçalanma diyoruz. Demek ki neymiş? Özellikle dünya üzerinde, çöllerde, karasal iklim bölgelerinde, bir de tundra ikliminde özellikle sıcaklık farkına bağlı olarak kayaçlarda meydana gelen parçalanma şekline fiziksel ya da mekanik parçalanma diyormuşuz. Arkadaşlar çölde ve karasal iklim bölgelerinde bu ısınma soğuma şeklinde gerçekleşirken tundra ikliminde donma çözülme şeklinde gerçekleşir. Sonuçta her ikisinde de sıcaklık farkına bağlı olarak bir parçalanma olduğu için biz bu parçalanmaya da fiziksel ya da mekanik parçalanma diyoruz arkadaşlar. Evet, günlük hareketin bir diğer sonucu da gün içinde saatler değişir. Buna bağlı olarak yerel saat farkları oluşur. Dünyamız batıdan doğuya doğru döndüğü için güneşi ilk gören doğudaki yerlerdir. Buna bağlı olarak arkadaşlar yerel saat doğuda her zaman ileridir. Batıya gittikçe saat geriler. Özellikle yerel saat konusunda bunların detaylarını anlatacağız. Mesela örnek olarak aynı anda Yeni Delhi'de yerel saat 17.08'i gösteriyorken İstanbul'da 13.55, Londra'da 12, New York'ta 7.04 sabah saatini gösteriyor. Yani gün içinde dünya üzerinde aynı anda farklı saatler yaşanıyor. Bunun da sebebi batıdan doğuya doğru dünyanın dönmesidir. Buna bağlı olarak yerel saat farkları oluşur arkadaşlar. Günlük hareketimizin diğer bir sonucu meltem rüzgarları. Diğer adı da günlük rüzgarlardır. Bu arada arkadaşlar dünya üzerinde esme süresi en kısa rüzgarlar, etki alanı en dar rüzgarlar meltem rüzgarlardır. Tekrarlıyorum. Etki süresi kısa, etki alanı dar olan rüzgarlardır. İklimler üzerinde herhangi bir etkileri yoktur bunların. Biraz böyle esinti gibi rüzgarlardır. Gün içerisinde kara ile deniz arasında yön değiştirerek esen bu rüzgarlara meltem rüzgarı denir. Mesela gündüz rüzgar denizden karaya doğru eser. Çünkü deniz soğuktur gündüz, kara ise sıcaktır. Buna bağlı olarak bir sıcaklık farkı ve basınç farkı ortaya çıkar. Yüksek basınç olan deniz alanından alçak basınç olan kara alanına doğru bir rüzgar ortaya çıkar. Denizden karaya estiği için biz bu rüzgara deniz meltemi deriz.
Gece olunca hemen soğuyan bir yer vardır, kara. Çünkü denizler geç ısınır, geç soğur, karalar çabuk ısınır, çabuk soğur. Gündüz kara hemen ısındı, gece oldu, kara hemen ne oldu? Soğudu. Dolayısıyla geceleyin kara arkadaşlar yüksek basınçtır. Bu sefer rüzgar karadan denize eser. Peki gündüz ve gece olmasa, gündüz ve gece birbirini takip etmese, yani günlük hareket olmasa böyle bir rüzgar ortaya çıkmayacaktı. Yine bu rüzgarlar deniz ve kara arasında olduğu gibi dağ ile vadi arasında da yön değiştirerek eserler. Onlar da dağ ve vadi meltem olarak adlandırılır. Bu meltem rüzgarlarını yine rüzgar konusunda detaylı inceleyeceğiz. Burada bilmeniz gereken meltem rüzgarlarının oluşumu dünyanın günlük hareketiyle alakalıdır. Unutmayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dünyamızın günlük hareketinin sonuçlarını gördük. Burada da tüm sonuçlarını özetledik. Dolayısıyla arkadaşlar günlük hareket hayatımızı oldukça etkiliyor. Bir sonraki konuda görüşünceye dek iyi çalışmalar diliyorum.